Türkiye iki bin yirmi iki yılının yaz aylarına girerken Yunanistan'la Ege Denizi'nde sorunlar yaşamaya devam ediyordu. Yunanistan'ın Osmanlı'dan ayrılmasıyla başlayan sorunlar ne yazık ki değişik seviyelerdeki gerginliklerle iki bin yirmi iki yılına kadar geldi. Yunan tarafının sürekli kışkırtmaları ve iç siyasetlerini Türk düşmanlığı üzerine kurmuş olmaları da bu işin tatlıya bağlanmasını engellemektedir. Türkiye'nin egemenlik sahalarında yeraltı kaynaklarını arama faaliyetleri, Yunanistan'ın köy kurnazlığıyla el koymaya çalıştığı münhasır ekonomik bölgeleri tarihi bir hamleyle ele geçirmesi, denizde keşfedilen doğalgazın Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bypass edilerek Avrupa'ya kaçırılmasına engel olunması Yunan tarafını oynatan kuklacıları adeta deliye döndürdü. Türkiye'nin son yıllarda savunma sanayinde attığı adımlar da Yunan tarafına korkulu rüyalar gördürünce tırnak içinde müttefikimiz Amerika, Rusya bahanesiyle Yunanistan'ı Amerikan üssüne çevirdi. Bir de Türkiye, Kuzey Suriye'ye terör örgütü Y P G'yi bitirme adına operasyon yapacağını duyurunca Yunan kartı can havliyle yeniden masaya sürüldü. Seçime az bir zaman kalan Yunanistan'da siyasetçiler için bu hamle bulunmaz bir fırsattı. Vakit kaybetmeden hamaset üzerinden seçim çalışmalarına başladılar. Türkiye'nin en üst perdeden defalarca dile getirdiği gelin sorunları kendimiz başkalarını karıştırmadan masa başında çözelim talebi Yunan tarafında rağbet görmedi. Mümkün olduğunca işi kızıştırmak ve Türkiye'ye karşı modern bir Haçlı Birliği kurmak gibi modası geçmiş bir siyaseti izleme derdine düştüler. Bundan bir sonuç çıkmayacağını kendileri de biliyor mudur? Muhtemelen evet. Ancak Yunan siyasiler koltuk belasına bunu görmezden geliyorlar. Türkiye zaten yıllardır söylediği noktadan geri adım atmadı. Atmaya da niyeti yok. Her ne kadar Türkiye'de muhalefet partilerinin kimi liderleri ve yöneticileri geri adım attık deseler de Türkiye aynı kararlı noktada duruyor. Ancak ilginç bir şekilde aynı siyasi çevreler Yunanistan'ın Ege'de gerilimi tırmandırma pahasına Türkiye'nin on iki mil uyarısına meydan okurcasına silahlandırılmaması gereken Doğu Ege adalarını silahlandırmasına ses çıkarmıyor, çıkaramıyor. Arkasına aldığı Amerika ve Avrupa Birliği ile Doğu Ege adalarını silahlandırdığını reddetmeyen Atina yönetimi ise bunun kendini savunma hakkı olduğu iddiasında ısrar ediyor. Taşoz, Semadirek, Limni, Bozbaba, Midilli, Sakız, İpsara, Sisam ve Ahikerya adaları bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Barış Antlaşması uyarınca gayri askeri statüde kalmak koşuluyla Yunanistan'ın egemenliğinde bulunuyor.
bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması uyarınca silahsızlandırılması koşuluyla egemenliği İtalya'dan Yunanistan'a verilen Doğu Ege Adaları ise on iki adalar olarak adlandırılıyor. on iki adalar isminin çağrıştırdığı gibi on iki değil on dört adadan oluşuyor. Bu adalar Batnoz, Lipsi, İleriye, Kelemez, İstanköy, İncirli, İstanbulya, İleki, Herke, Kerpe, Çoban, Sömbeki, Rodos ve Meis şeklinde sıralanıyor. Doğu Ege adalarının Türkiye anakarasına yakınlığı, Yunanistan anakarasına ise uzaklığı dikkat çekici. Bu farkın en belirgin olduğu Meis, Antalya'nın Kaş ilçesine iki nokta bir kilometre, Yunan anakarasına ise beş yüz seksen iki kilometre mesafede bulunuyor. Taşoz'dan Ahikerya'ya kadar uzanan Doğu Ege adaları Balkan Savaşları sırasında Yunanistan tarafından işgal edildi. Birinci Balkan Savaşı'nın bitiminde imzalanan bin dokuz yüz on üç Londra Antlaşması'yla Ege adalarının geleceğine altı devlet yani Avusturya Macaristan, İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya ve Almanya karar verecekti. bin dokuz yüz on dörtte Türk-Yunan hükümetlerine bildirilen altı devlet kararında bu adaların Yunan egemenliğine geçeceği ifade edildi. Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'nın ardından bin dokuz yüz yirmi üç yılında imzalanan Lozan Barış Antlaşması'yla altı devlet kararı onaylandı ve adalar Yunan egemenliğine kaldı. bin dokuz yüz on ikide Trablusgarp Savaşı sırasında İtalya on iki adaları işgal etmişti. Savaşın ardından imzalanan Uşi Antlaşması'yla İtalya'nın adalardan çekileceğine hükmedildi. Ancak Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasıyla İtalya adalardan çekilmedi ve İkinci Dünya Savaşı sonrasında imzalanan Paris Barış Antlaşması'na kadar on iki adalar İtalyan egemenliğinde kaldı. İtalya'nın İkinci Dünya Savaşı'nda kaybeden tarafta yer alması nedeniyle on Şubat bin dokuz yüz kırk yedide müttefik ülkelerle İtalya arasında imzalanan Paris Barış Antlaşması'yla bu adalar Yunanistan'a devredildi. Paris Antlaşması'nın ilgili maddelerinde bu adalar askerden arındırılacak ve askerden arındırılmış şekilde kalacak ifadesi yer aldı. bin dokuz yüz on dört altı devlet kararı ile adalar Yunanistan'a verilirken Yunanistan'ın tahkimat yapmaması ve adaları bahri veya askeri amaçla kullanmaması konusunda altı devlete ve Türkiye'ye yeterli garanti vermesi kararlaştırıldı. Bu karar da Lozan Antlaşması'nın on ikinci maddesiyle onaylandı. Paris Antlaşması'nın ilgili maddelerinde de egemenliği Yunanistan'a devredilen on iki adaların gayri askeri statüde kalmasına vurgu yapıldı. Anlaşmanın ekinde gayri askeri statünün detaylı bir tanımına da yer verildi. Buna göre adalarda ve adaların karasularında herhangi bir üs, tahkimat kurulamayacak, hava, deniz ve kara araçları bulunamayacak, askeri tatbikat yapılamayacaktı. Her iki anlaşmada da adalarda yalnızca kolluk kuvveti görevi görebilecek sınırlı sayıda emniyet gücünün bulunmasına izin veriliyor.
Bu kapsamda Yunanistan'ın taraf olduğu uluslararası anlaşmaların açık hükümleri kapsamında Doğu Ege adalarını silahlandırma hakkı bulunmuyor. Atina, Türkiye'nin itirazlarına ve anlaşmalardan doğan yükümlülüklerine rağmen bin dokuz yüz altmışlardan bu yana adaları silahlandırarak Doğu Ege adalarının gayri askeri statüsünü ihlal etmeye devam ediyor. Diğer yandan Yunanistan bin dokuz yüz doksan üçte Uluslararası Adalet Divanı'nın zorunlu yargı yetkisini kabul ederken, ulusal güvenlik çıkarları ile ilgili askeri önlemlerden kaynaklı hususlara ilişkin olarak zorunlu yargı yetkisine çekince koymuştu. Yunanistan bu şekilde adaların silahlandırılmasına ilişkin bir tartışmanın Uluslararası Adalet Divanı'na gitmesini engellemeyi hedeflerken, bu durum Yunanistan'ın anlaşma yükümlülüklerini ihlal ettiğinin Atina tarafından zımnen kabul edildiğini ortaya koymuştu. Atina hali hazırda bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Anlaşması'na göre silahsızlandırılması gereken Semadirek, Limni, Midilli, Sisam, Sakız, İpsara'yla Ahikerya'ya asker çıkarıp Tugay, tümen, top, tüfek gibi unsurları konuşlandırarak gayri askeri statüde olması gereken dokuz adadan yedisinde anlaşmayı ihlal ediyor. on iki adalardan Batnoz, İleriye, Kelemez, İstanköy, İleki, Kerpe, Sömbeki, Rodos ve Meis'te de aynı tavrı sürdüren Yunanistan, Paris Anlaşması uyarınca gayri askeri statüde kalması gereken on dört adadan dokuzunda hukuk dışı davranıyor. Atina böylece mevcut durumda gayri hukuki olarak on altı Doğu Ege adasını silahlandırmış bulunuyor. Türkiye Yunanistan'ın adaları silahlandırmasına en baştan beri karşı çıkıyor. İhlallerin başladığı bin dokuz yüz altmışlardan beri Yunanistan nezdinde diplomatik kanallardan protesto ediyor. İhlallerin durmasını talep ediyor. Konu bin dokuz yüz yetmişlerde Birleşmiş Milletler'in ve NATO'nun gündeminde de yer aldı. Son olarak Türkiye, Atina yönetiminin Doğu Ege adalarının silahsızlandırılmış statüsünü ihlal eden eylemleri hakkında Temmuz iki bin yirmi birde Birleşmiş Milletler'e mektup göndererek şikayette bulunmuştu. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler nezdindeki daimi temsilcisi Feridun Sinirlioğlu imzasıyla Genel Sekreterliğine hitaben yazılan mektupta, bir kez daha dikkatinize getirmek isteriz ki Yunanistan, Ege ve Akdeniz'deki adaların silahsızlandırılması konusunda ilgili anlaşmalardan doğan yükümlülüklerini yerine getirmemektedir ifadesi kullanılmıştı. Mektupta aralarında Meis Adası'nın da bulunduğu söz konusu adaların Türkiye anakarasına yakınlığına vurgu yapılarak bin dokuz yüz yirmi üç Lozan ve bin dokuz yüz kırk yedi Paris Barış Anlaşmalarında açıkça belirtilmesine rağmen bu adaların Yunanistan tarafından silahlandırılmasının Türkiye'nin güvenliğine ciddi tehdit oluşturduğunun altı çizilmişti. Türkiye'nin Yunanistan'ın adalar üzerindeki ihlallerini diplomatik kanallar üzerinden defalarca dile getirdiğine işaret edilen mektupta, eğer Yunanistan anlaşmalardaki yükümlülüklerini yerine getirmede başarısız olursa o anlaşmalardan kaynaklı egemenlik haklarını deniz yetki alanlarının belirlenmesi dahil öne süremez ifadesine yer verilmişti.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da anlaşmalar ortada ama Yunanistan bunları ihlal ediyor. Yunanistan bu ihlalden vazgeçmezse adaların egemenliği tartışılır demişti. Türkiye'de iç siyaset dış politika üzerinden yürümez. Ancak ülkeyi yönetmeye talip muhalefet partilerinin Türkiye'nin çıkarları konu olduğunda iktidarın yanında yer alıp almadığı da seçmenin gözünden kaçmaz. Türkiye'nin menfaatlerini öncelemeyenleri hangi kefeye koymalı? Bunu düşünmekte fayda var.